Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde bir tane köyde yaşlı bir eşek yaşarmış. Onun da bir sahibi varmış. Bir gün eşeği yanına çağırmış. O da hemen yanına gelmiş. Artık onu besleyemeyeceğini, kendine bir başka bir iş bulmasını, hatta kendine başka bir ev bulması gerektiğini söylemiş. Eşek bu durumda çok üzülmüş. Bundan sonra ne işe yararım ki diye düşünürken aklına çocukluk hayali olan şarkıcılık gelmiş. Belki bir yerlerde onu dinlemekten mutlu olan birileri olabilirmiş diye düşünmüş. Günlerce yürümüş, başka diyarlara doğru ilerlemiş. Yolda tıpkı kendisi gibi işsiz kalmış ve en büyük hayali müzik yapmak, şarkı söylemek olan köpek, kedi ve bir de horozla karşılaşmış. Köpek, kedi, bir de horozla karşılaşmış. Bu üç yeni dost da eşek gibi sahipleri tarafından evlerinden kovulmuş hayvanlarmış. Köpek, horoz, kedi ve eşek hep beraber hayallerini gerçekleştirmeye karar vermişler. Çok geçmeden bu dört kafadar harika şarkılar yapmışlar, harika şarkılar söylemişler. Adlarına da Bremen Mızıkacıları koymuşlar. Birçok kişi onların müziğini dinlemiş ve sevmiş. Kendine çok güzel bir ev bile yapmışlar. Günlerden bir gün çok mutsuz, aç bir adam kapılarını çalmış. Adamın da tek hayali şarkı söylemekmiş. Bremen mızıkacılarından yardım istemiş. Bremen mızıkacı günlerce düşünmüşler, taşınmışlar ve sonunda adamın hayalini gerçekleştirmeye karar vermişler. Bu zavallı adamı da gruplarına kabul etmişler. Eşek, köpek, kedi ve horoz dördü de insan sahipleri tarafından evlerinden kovulmalarına rağmen kötü duygular beslemeden bir insana yardım etmişler. Daha sonra da ömürlerinin boyunca da mutlu olarak yaşamışlar. Bu hikayemiz de burada bitmiş.
Çok güzel.